Gitmiştir inşallah. Ay.
Şu şunun yeri.
Serra sen ne yapıyorsun? Kediye mama mı yediriyorsun?
Evet ama
Anne anne.
Ne oldu annem?
Dışarıdan kedi sesi geliyor. Evet.
Kedi sesi mi? Serra'nın kucağında oyuncak var anneciğim ondan geliyordur kedi oyuncağı. Mama yediriyor Serra kedisine.
Anne ama o oyuncak.
Annem onun sesi çıkmıyor mu?
Nereden geliyor ses?
Kapının apartmandan apartmandan geliyor.
Ee, dışarı kapıdan falan geliyordu.
Ya bu apartmanda yaşayan kedi de olabilir belki.
Hani bakalım bir.
Biz de ilk düşündük.
Hani karamel vardı ya
Ama
Anne.
apartmanda beslediğimiz.
yan komşunun kedisidir ya o ya.
Ha, o da olabilir.
Yan komşular yok biz baktık. Evet.
Nasıl bir kedi sesi? Çok mu yüksek bebek kedi gibi mi?
Ee,
Bebek kedi değil anne yüksek.
Aa.
Böyle büyük gibi.
Hadi bakalım bir o zaman belki kedi girmiştir, mahsur kalmıştır binada.
Büyük kedi sesi. Anne, anne pati izi.
Bunlar ne?
Anne pati izi var.
Aa! Çağlar evimizde pati izleri var. Siz gelirken bunlar yok muydu?
Anne hayır yoktu.
Eyvah.
Bunlar ne böyle? Şuna bakın.
Birisi buradan bizi dinlemiş kedi. Bir tane kedi.
Buraya gelmiş, buradan geriye gitmiş. Baksanıza. Ve çok büyük bir patiler. Bir kedi patisi gibi değil, kocaman.
Normalde kedi patilerinin e, izleri pembe olur ama bunlar siyah.
Siyah. Aklıma bir şey geldi.
Eyvah.
Yoksa karton ket mi?
Cartoon Cat mi? Hiç bilmeyiz.
Serra bu lanetli kediyi mi aldı oyuncak olarak? Yeni almıştık onu. Bir takip edelim bakalım nereye gidiyor.
Anne.
Hangi odaya gidiyor?
Basma basma anne izleri kaybetmeyelim.
Basmayın üstüne sakın size de bir şey olur.
Anne kapıdan dışarı çıkmış. Anne gitmiş.
Kapıdan mı? Kapıdan çıkmış.
O zaman sizi duymuş öyle gitmiş o.
Hala dışarıda olabilir mi?
Beni görünce kaçtı.
Bakalım mı?
Kocaman bir şeydi.
Aa! Açın kapıyı bir açın bakalım.
Açtım.
Kapatın. Dışarıda kocaman bir karton ket var.
Karton git anne.
Nasıl kurtulacağız bundan?
Kaçın kaçın.
Buralara da basmayın sakın. Eyvah evimizi karton ketler basmış. Serra Serra.
Saklanın saklanın.
Senin oyuncağın var ya. Senin oyuncağını almaya gelmiş karton ket. Onun babasıymış.
Sakla sakla sakla. Kediyi sakla kediyi sakla.
Çabuk kediyi sakla.
Sakla kediyi sakla.
Kediyi sakla.
Hadi herkes bir yere girsin.
Ben kaçtım.
Anne ışıkları kapat evde yok sansın bizi.
Sakla Serra.
Saklan Serra Kedini al. Serra kedini al, kedini al.
Serra kediyi sakla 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 sakla.
Eyvah! Ne olacak şimdi? Bu kediyi almaya gelmiş işte. Saklandınız mı? Çağlar, çocuklar saklanın. Ne olacak şimdi? Nasıl kurtulacağız biz bundan Serra? Kediyi vermek zorundayız.
Anne bence kediyi verelim.
Kediyi verelim değil mi?
Kediyi verirsek gider.
Serra kediyi vermek zorundayız. Verelim mi? Ben sana bir daha alırım tamam mı? Sen gizemli kediyi almışsın.
Ama anne kesinlikle la- lanetli almayalım bir daha.
Karton ketin kedisi bu. Evet durun siz bekleyin. Ben hemen bir bakayım. Kediyi ona vermeye çalışayım tamam mı?
Ben de geleyim mi anne?
Gelin arkamdan gelin. Eyvah ne olacak şimdi? Çağlar bu kediyi verince gidecek mi bu? Hadi gelin gelin.
Bilmiyorum. Olmazsa Serra'yı veririz.
Serra'yı mı?
Ne?
Seray?
Verin verin Serra'yı verin.
Serra'yı? Hayır hayır Serra'yı veremeyiz.
Verin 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 Serra'yı verin verin.
Aa, hayır.
Çekil.
Serra'yı veremeyiz.
Çekil çekil ver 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 hayır hayır.
Eyvah Serra kaç. Dedenin yanına kaç Serra dedenin yanına koş.
Dur dur verelim verelim dur.
Ayak izlerine basma sakın. Susun susun. Bu kediyi vereceğiz şimdi tamam mı? Sessiz olun. Hala kapının önünde çünkü.
Dedemin yanına gitti Sera.
Ayak izlerine basmadan gelin.
Basma.
Dikkat edin. Geçin. Çağlar sen önden gitsene sen babasın. Ben niye önden gidiyorum?
Baba önden git.
Eyvah. Eyvah ne olacak şimdi?
Ben korkuyorum ama dur Serra'yı verelim dur.
Orada mı? Hayır Serra'yı veremeyiz.
Dur dur Serra'yı verelim.
Kapat şu kapıyı. Durun durun ben bakayım bir. Cartoon Cat. Cartoon Cat orada mısın? Cevap ver bana.
Buradayım.
Ne?
Eğer istediğin bu gizemli kedi ise sana bunu vereceğiz şimdi.
Evet sizin orada aldığınız için geldim ben buraya.
Anne çabuk verelim yoksa bu başımızdan gitmeyecek.
Anne hadi hadi hadi.
Ver.
Vermezsiniz. Serra ile Ela'yı Çağla'yı alacağım.
Ne?
Eyvah. Tamam tamam bu senin kedin demek ki biz bunu sana veriyoruz. Verince gideceksin değil mi?
Serra'yı da getirin bana Serra'yı.
Serra'yı da mı?
Ne?
Gel Serra seni istiyorum.
Eyvah bunu veriyorum hadi.
Gel Serra.
Cartoon Cat bununla birlikte git. Kapat kapıyı kapat.
Anne bırak.
Kapat kapıyı. Aldı mı acaba?
Anne aa, gitmiş midir? Bir Şuradan bir bakar mısın benim bu?
Bir bak hadi. Bak orada mı hala? Orada mı? Çağla görüyor musun?
Yok anne bomboş görünüyor apartman.
Bomboş mu görünüyor?
Gittin o zaman.
Ee peki nerede?
Anne yok gitmiş.
Serra, Serra nerede?
Serra'yı vereceğim şimdi ben ona.
Gitmiş anne yok.
Gitmiş mi?
Alıp gitmiş.
Serra seni istiyor gitmiyor.
Serra! Serra yok. Serra nerede?
Serra'yı aldı götürdü bence. O söyledi zaten.
Nasıl aldı?
Aç bakalım mı anne?
Eyvah! Bak bakayım. Serra'yı da mı götürüyor? Eyvah! Kedi de yok, Serra da yok, cartoon cat de yok. Ne yapacağız şimdi?
Kaçmışlar.
Dedesine dedesine söyleyelim dedesine.
Nereye gittiler? Nereden bulacağım ben çocuğumu arkadaşlar?
Dedesine bir söyleyelim.
Şu başımıza gelene bakın. Kocaman cartoon cat evimize gelmiş. Ayak izlerine bakın ya.
Olamaz böyle bir şey buraya kadar gelmiş. Biz odadaydık. Sonra geriye dönmüş kapıdan çıkmış.
11 tane ayak izi var.
Serra yok. Serra ne yapacağız? Serra'yı nasıl bulacağız?
Götürmüş işte sana nereden bulacağız biz işte.
Bir yere saklanmış olabilir mi Serra?
Anne.
Hadi bir dağılın.
Belki Anne eve eve didik didik arıyoruz hadi.
Serra'yı arayalım. Saklanmış olabilir korkup da belki. Serra. Serra neredesin? Burada da yok. Eyvah. Nerede bu çocuk Serra? Her yeri arayın.
Kanepelerin arkasında yok anne.
Serracığım korkma çık anneciğim.
Anne.
Cartoon Cat seni götüremez.
Mutfağa bakalım.
Mutfağa bak. Serra neredesin kızım?
Anne şurada da yok.
Yok anneciğim hiçbir yerde yok. Serra.
Sandalyenin altında mı yok?
Heh.
Balkona ağlama sesi geliyor.
Serra balkondan ağlama sesi mi?
Ya Serra burada ya saklanmış ya dedesinin yanına ya.
Of.
Öyle mi?
Evet.
Ya biz de Serra'yı arıyorduk Serra.
Zehra.
Ah çok korktum gerçekten karton ket kızımı götürdü diye.
Daha dedesinin yanında yatıp durur.
Eyvah Serra saklanmış dedesinin yanına. Serra ne kadar çok korktum ben sen yoksun diye. Cartoon Cat seni götürdü sanmıştık. Neyse o zaman kurtulduk arkadaşlar tamam.
Kapıları kilitleyin kapıları.
Kitle kapıları.
Kapıları kilitleyin.
Bir daha gelemesin evimize giremesin. Sakın kapıyı açık bırakmayın tamam mı bir daha?
Hı hı.
Lütfen çok dikkat edin bak. Allah'tan ki oyuncak kediyi vermekle kurtulduk yani. Tamam Ela'cığım yeter çok kitledin. <laughs> Hadi gelin gelin. Gitmiştir inşallah. Ay.
Ya baba ya.
Çağlar.
Baba. Baba ya.
Çağlar niye böyle yapıyorsun ya? Çok korkuttun bizi.
Anne babam çok korkuttu.
Of. Şapşal baba. Nasıl korkuttu bizi ya? Aman.
Anne. Bayram.
Karton ketten kurtulduk derken bizi korkutuyor baksanıza.
bayram, bayram, bayram. Ne bu iş ya? Bir kere de bayram mutlu geçsin.
Bayram bayram evet.
Zaten mutlu geçerse şaşırırdım.
Mutlaka bizim bir başımıza bir şey gelmesi lazım. Birileri gelmesi lazım evimize.
Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız herkese kutlu olsun.
Evet arkadaşlar Kurban Bayramımızı kutluyoruz. Çağlar sana bunun hesabını soracağız.
Karton ket geldi size.
Çok kötü bir kışkırtma hazırlayacağız sana Çağlar hazır ol. Kışkırtmanın babası sana gelecek ona göre.
İnşallah göreceğiz.
Anne, babam bir gün uyuyorken şey yapalım. Makyaj yapalım.
Olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
evet. Hocam.
Serracığım çok korkmuştum karton ket seni götürdü diye. Aa, neyse arkadaşlar karton ketten kurtulduk. Bakın evinizde böyle kedi oyuncakları falan varsa karton ket gelirse onu karton kete verdiğiniz zaman kurtuluyorsunuz tamam mı?
Hemen gidiyor arkadaşlar.
Hemen gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı Sizleri çok seviyoruz.
Zile basmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar size küçük bir tavsiyem var. Burada alttaki abone ol tuşuna bastığınız zaman oradan yıldızlar fırlıyor.
Çıkılıyor.
İsterseniz bir deneyin. Hadi abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.